Birinci Bölüm. Buraya gelme sebebim aslında en az bundan önceki öykülerim kadar ucuzdu. Burası benim için daha önce içinden çok da çıkmadığım ocağımdan çıkıp kendi ayaklarımın üstünde durmak ve kendi başıma bir şeyler başarmak için bir başlangıç noktasıydı. Kayda değer bir şeyler yapmak istiyordum. Bir şeyleri değiştirmek, değiştiremesem bile en azından bir iz bırakabilmek istiyordum. Bunun için kendimi okumaya ve geliştirmeye verdim ancak sınava hazırlanmadım. Zira nerede okursam okuyayım bir yerde bir şekilde bu işi yapabileceğimi düşünüyordum. Ancak bu dediğim şeyle benim bir entelektüel bakış açısına sahip olduğumu düşünme lütfen okuyucum. Zira aslına bakarsan okuduğum kitapların sadece küçük bir kısmı bunun içindi. Onun haricindekilerin hepsi roman vesaireydi ve ben biraz Don Kişot gibi bir şey olmuştum. Ancak her şeye karşın elinde kendime güvenebileceğim kadar bir bilgi birikimi ve hayallerle buraya geldim. Pişman olduğumu söyleyemem ancak bu arada yapabileceğim çok fazla bir şey yoktu ve bundan dolayı ilk başta umutsuzluğa düştüğümü söylemem gerek. Yine de burası bana kendime çareler üretmemi öğretti. Edebiyat bölümündeki bazı arkadaşlarım bana çıkacakları şu anda elinde tuttuğum dergide yazı yazmamı teklif ettiler. İlk başta bunu çok da fazla istemedim. Zira benim o güne kadar yazmış olduğum her şey fazlasıyla özenme ve klişe doluydu. Yazmış olduğum öyküler ve şiirlerin tarzı okuduğum ilk etkileyici roman, öykü ve şiirden sonra değişiverirdi. Bundan dolayı da ortaya çıkan yazıların pek de ahım şahım bir değeri olmuyordu. Ancak derginin çıkabilmesi adına benim de bir şeyler yazmam gerektiği söylendiğinde ben de kıramadım ve bu ekibe dahil oldum. Ancak şu anda okuduğun öykü dürüst olmak gerekirse iki hafta öncesine kadar zihnimin bir köşesinde bile durmuyordu. Yoktu. Masanın başına geçip her türlü yazmayı denedim. Elle deftere, çizgisiz kağıda, çizgili kağıda, defterden koparılan çizgili kağıda, defterden koparılan çizgisiz kağıda, bilgisayara vesaire vesaire. Doğrusu bu işten vazgeçmeyi epeyce düşündüm. Ancak bunun için çok geçti ve benim aileden aldığım terbiyeme uymuyordu. Bir yandan edebiyat bölümünden Ramiz Hoca beni arıyor, şakayla karışık bir ciddiyetle işler nasıl gidiyor diye sorup duruyordu. Aslına bakarsanız bunda tam manasıyla bir baskı yoktu. Sadece alt metinden bakıldığında öyleydi. Ancak beni bilen bilir ki bu da neredeyse hiçbiriniz oluyor. En ufak bir şekilde baskı oluşturabilecek bir cümle kurarsanız ben hemen baskıyı üzerimde hissederim. Bu özellik hele hele kayda değer bir şeyler yapmak isteyen biri için oldukça kötü. Bu tür anlarda, yani kafamda ne yapmam gerektiğine dair hiçbir şey olmadığında ne yapmam gerektiğine dair pek bir şey yok. Zira bu tür şeylerle pek karşılaşmam. Ancak bu sefer durum farklıydı ve galiba basit bir hayalperest olduğumu düşünmeye başlamıştım. Sonunda evden çıkmaya karar verdim. Aniden oldu. Hemencecik hırkamı giyindim. Dedemin zamanında giyilen fakat şu anda da giymeyi nedensizce sevdiğim kasketimi giydim ve bir öykü yazabilmek adına dışarı çıktım.